Fethullah Gülen çıksın, bütün bu yapılanların çok aşağılık hareketler olduğunu söylesin. Millete yapılan bu saldırının kahpelik olduğunu söylesin. Bunu duyalım, bak bunu söylemiyor. Bu çok vahim bir şey. Ya vefa borcu olarak yani eğer vicdanın varsa bunu yap, sana bak bütün millet iyilik yapmış, güzellik yapmış. Bu insanları şehit ettiler, parçaladılar. Çocukların kafaları koptu. Mahvettiler insanlarımızı. Havadan silahla taradılar. Bombaladılar aslanlarımızı mekanlarında. Polislerimizin. Ya çık de ki bununla yapılanlar alçaklıktır de ya. Bunu yapanlar kahpedir de. Bunu insan yapmaz de. İki kelime bir şey söyle. Söylemiyor. Bunu bekliyoruz bak. Geç de olsa bunu söylesin. Ha bu konuşmayı yapınca kimse tabii suçsuz konuma düşmez. Ama ben şahsi olarak bunu istiyorum. Yani yoksa kanun hukuk devreye girer. Kim ne yaptıysa karşılığını alacaktır. Yani hukuk durmaz. Hukuk gereğini yapar. Ben şahsi olarak bunu söylemesini istiyorum.